Mutsuzluktan söz etmek istiyorum, dikey veya yatay mutsuzluktan, mükemmel mutsuzluğundan insan soyunu. Sevgim acıyor. Biz giz dolu bir şey yaşadık. Onlar da orada yaşadılar. Bir dağın çarpıklığını bir sevinç sanarak. En başta mutsuzluk elbet, kasaba meyhanesi gibi. Kahkası güneşine vurup da ötede beri de yansımayan. Yani birinin solgun bir gülden kaptığı frengi, öbürünün bir kadından aldığı veren. Bütün ishanlarının tarihçesi, bütün söz vermelerin tarihçesi. Sevgim acıyor, yazık sevgim diyor birisi. Güzel gözlü bir çocuğun bile o kadar korunmuş bir yazı yoktu. Neden bilemiyorum sevgim acıyor. Gemiler gene gelip gidiyor. Dağlar kararıp aydınlanacaklar. Ve o kadar. Tavrım bir şeyi bulup coşmaktır. Sonbahar geldi hüzün. Kış geldi kara hüzün. Ey en akıllı kişisi dünyanın. Bazen yaz ortasında gündüzün. Sevgim acıyor. Kimi sevsem kim beni sevse Neden meledir bilemiyorum Sevgim acıyor işte Yazık sevgime diyor birisi Eylül toparlandı gitti işte Ekim falan da gider bu gidişle Tarihe gömülen koca koca atlar Tarihe gömülür O kadar